Doğrusal bir yolda başlangıçta durgun halde bulunan K ve L cisimlerine uygulanan net kuvvetin zamanlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Başlangıçtan T süre sonra K cisminin momentumun büyüklüğü PK, L cisminin momentumun büyüklüğü PL olduğuna göre PK bölü PL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan F çarpı delta T itmeyi, o da momentum değişimini verir. Grafiğin üst tarafında olduğu için arkadaşlar altta kalan alana baktığımızda K'nın altında kalan alan 2F çarpı T bölü 2'den dolayı 1FT olmuş oldu. Yani PK, K'nın momentumundaki değişim itme kadar 1FT kadar olur diyeceğiz. L'nin momentumundaki değişim de F çarpı T olduğu için 1FT olmuş oldu. O halde bunların momentum değişimleri eşit olduğu için başlangıçta durgunlardı. O zaman son durumdaki momentumları da eşit oldu. Yani bu oranın 1 olduğunu söyler. Cevabımız A seçeneği doğrudur deriz. Kerem oyuncak parkında oynarken ray üzerinde duran yeterince küçük bir oyuncak arabayı iterek hedefteki balonu patlatmaya çalışıyor. Oyunda ucunda iğne bulunan arabanın Kerem'in verdiği ilk hızla önce 0.5 metre çaplı çembersel rayda bir tam tur atması ve sonra 1.2 metre yüksekliğinde balona ulaşması gerekmekte. Balonun patlaması için arabanın en az 1 metre bölü saniye hızla balona çarpması gerektiğine göre Kerem'in oyuncak arabaya kazandırması gereken ilk hızın büyüklüğü en az kaç metre bölü saniye olmalıdır şeklinde sorulmuş. Yerçekiminin 10 olduğu ve sürtünmenin ihmal edildiği belirtiliyor. Arkadaşlar bakın burası 0.5 metre. Ortam sürtünmesizse bu isim buradan dolanıp tekrar buraya gelecek. O halde bu seviyenin üzerinde bir nokta olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki hızın ne olduğu önemli değil. Yani biz burada ilk enerjiyi son enerjiye eşit dediğimizde bakın enerji korunuma göre sürtünmesi ortamda E ilk eşittir E son mu? Evet. İlk başta arabanın hangi enerjisi var? 1 bölü 2 mv karelik kinetik enerjimiz var. Ve son durumda arabanın balonu patlatabilmesi için en az hızı 1 metre bölü saniye olmalı diyor. Buraya geldiğindeki hızı 1 metre bölü saniye olacakmış arkadaşlar. Şöyle 1 dersem. Şimdi demek ki tam balona çarptığı andaki hızı kinetik enerjisini doğuracak. 1 bölü 2 m çarpı v üssünün karesi artı orada yerden yüksekliğinden dolayı da bir de potansiyel enerjisi mevcut. O halde burada m'leri atarsak bakın karşımıza ilk hızın karesi bölü 2 çıktı eşittir. Son hızın karesi bölü 2. Son hızımız 1 olduğu için 1'in karesi bölü 2 artı G çarpı H 10 çarpı yerden yüksekliğimize 1.2 olduğu için karşımıza arkadaşlar V kare bölü 2'nin eşittir burası 12 yarımda 12,5 yapmış oluyor. 12.5 hop V kare eşittir 25 dersek V hızımız buradan 5 metre bölü saniye çıktı arkadaşlar. Demek ki ilk hız 25 olursa yine bu 1.2 metre yüksekliğindeki balona birlik bir hızla çarpıp balonu bu şekilde patlatabilir. Yani cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücüsü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda 30 metre bölü saniye büyüklük sabit hızla giderken duvara çarptığında 0.2 saniyede durabilmektedir. Bu süre içinde kütlesi 60 kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etki eden sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir. Mankenin çarpışma esnasında otomobile göre hareketsiz kalması için ortalama itme yani impuls değerinin kuvvetinin en az kaç Newton olduğu sorulmuş. Arkadaşlar itme F çarpı delta T ile veya M çarpı delta V yardımıyla bulunacak. O halde biz burada arkadaşlar kuvvetin ortalama kuvvetin değeri sorulduğu için F'i bilmiyoruz. Delta T 0.2 saniye olduğu için o da 1 bölü 5 yazalım. Eşittir M çarpı delta V'ye. M'imiz ne arkadaşlar? Mankenin kütlesi 60 kilogram olarak veriliyor. Delta V'si de 30'luk hız büyüklüğüyle giderken duracağı için hop hız değişimi 30 olmuş olacak. O zaman F'i çektiğimizde buradan F eşittir 5 çarpı 1800 dediğimizde karşımıza 9000 Newton'luk bir ortalama kuvvet olması yani cevabının E seçeneğinin olduğunu gösterir. Atlama rampasının K noktasından ilk hızsız harekete geçen kayakçı L noktasında rampadan ayrılarak şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasından yere çarpıyor. Sistemdeki bütün sürtünmelerin etkisi ihmal edilirse hareketi boyunca duruşunu bozmayan kayakçı ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? 1. Mekanik enerji M noktasında en büyük değerini alır demiş. Mekanik enerji sürtünmesi ortamda korunuyor. Yani K'daki mekanik ile L'deki mekanik yine M'deki mekanik birbirlerine eşit. O halde en büyük M'dedir ifadesi yanlıştır. K noktasında yere göre potansiyel enerji ile M noktasındaki kinetik enerjisi eşittir. K noktasındaki mekanik enerji arkadaşlar sadece kinetik enerji, potansiyel enerji olmuş oluyor. EK eşittir MGH diyelim. M'deki kinetik enerji ise oradaki arkadaşlar yine mekanik enerji olmuş oluyor. Yani 1 bölü 2 mv kare olmuş oluyor. Demek ki K ve M'deki mekanikler zaten kinetik ve burada pardon potansiyel ve M'de kinetiktir. Onun için mekanik enerjiler korunduğu için buradaki potansiyel ile K'daki potansiyel ile M'deki kinetik birbirlerine eşittir. Bu ifade doğrudur. Rampadan ayrıldıktan sonraki en büyük konumunda iken anlık hız sıfırdır. Rampadan ayrıldıktan sonra bir eğik atış hareketi yapmış oluyor. En yüksek olduğu yer burası olmuş olsun arkadaşlar. Eğik atış hareketinde yatay hız hareket süresince değişmediğinden dolayı bir kinetik enerjisi mevcut. Yani anlık hızının sıfır olması ihtimal dışı. Onun için cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği doğru olur diyeceğiz.
Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan 0,5 kilogram kütleli X oyuncak arabasına kütlesi bilinmeyen hızı artı X yönünde 2 metre bölü saniye büyüklüğünde olan Y oyuncak arabası tam esnek olarak çarpmaktadır. Arkadaşlar hemen olayı şeklimize aktaralım. Duran bir X cismi var. Kütlesinin 0,5 kilogram olduğu belirtilmiş ve bu X cismimiz yine artı X yönünde üçlük hızla hareket etmekte olan bir Y cismimiz var ve hızının da arkadaşlar 2 metre bölü saniye olduğu veriliyor. Bunu da kütlesini bilmiyoruz. Buna da M diyelim. Ve oyuncak arabasına çarpıştan sonra hızı artı X yönünde 3 oluyormuş X'in. X'in sonraki hızına V X üssü eşittir 3 diye yazalım. Olması için Y oyuncak arabanın kütlesi kaç kilogram, M nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada momentum korunumu uyguladığımızda bir çarpışma olduğu için P ilk eşittir P son diyorum. Momentumu yön olarak da koruyorum. Başlangıçta X'in momentumu yok. Y'nin momentumu var. Sağa doğru yani artı yönde M çarpı V'den 2M'lik bir momentum var. Eşittir son momentuma. Çarpışmadan sonra arkadaşlar X cismi kütlesi 1 bölü 2, hızı da V üssüsü arkadaşlar 3 olduğu için 3 bölü 2'lik bir momentum var. Artı Y için konuşuyorum. Y'nin de bir momentum olacak. Hızını bilmiyoruz. O zaman hızına V üssü diyelim. M çarpı V üssü dedim. Buradan matematiksel bir işlem yaparsak arkadaşlar, matematiksel bir denklem kurmuş oluyoruz daha doğrusu. 2M eşittir diyorum. 1,5 artı M V üssü şeklinde bir ifadeyle karşılaştık. Yani açılacak bir tarafı yok. Şimdi gelelim esnek çarpışmalarda ne oluyordu arkadaşlar? V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı V2 üssü dediğimizde, yani enerji korunduğu için esnek çarpışmalarda burada hızların başlangıçtaki ve sonraki değerleri vektörel anlamda toplamları son durumdakilerle topladığımızdakilere eşit oluyor. Yani burada V1 X cismi için konuşalım. X'in başlangıçtaki hızı 0 artı çarpışmadan sonraki artı yönde 3. Eşittir V2 başlangıçtaki hızı 2 metre bölü saniye olarak verilmiş. Son hızını bilmiyoruz. Ona da V üssü demiştik. V üssü dersem buradan V üssünün arkadaşlar işlem yaptığında 1 metre bölü saniye olduğunu buldum. O buradan V'yi yerine yazarsam 1 metre bölü saniye diye 2M eşittir 1,5 artı M olmuş oldu. Bunu diğer tarafa attığımızda M'i çekersek 1,5 kilogramlık bir değere ulaştık. Yani cevabımız C seçeneği olur deriz. Kütlesi 2 kilogram olan bir cisim durgun halden harekete başlayarak 8 saniyede hızını 15 metre bölü saniye büyüklüğündeki hıza ulaştırıyormuş. Buna göre cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğünün zamana göre değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan itmeyi, itmede F çarpı delta T ile veya M çarpı delta V yardımıyla bulunur.
Bakın burada kütleyi ve hız değişimini vermiş. O zaman kütlemiz 2 kilogram, hız değişimimiz de 15 metre bölü saniye olduğu için buradan itme değerimiz, yani grafiğin altında kalan alanın 30 olması, 30 Newton saniye olması gerekecek. Birinci grafiğimize baktığımızda 6 çarpı 8'den dolayı 48 yaptı. 6 kere 8 48 olmaz. 4 çarpı 8'den dolayı 32 yaptı. Olmaz, 30 olması gerekecek. 6 çarpı 8 bölü 2'den burası 24 yaptı. Yine burası arkadaşlar 4 çarpı 2 bölü 2'den 4. Burası da 4 çarpı 6'dan dolayı 24. Burası da 28 yaptı. Olmaz. Burası 6 çarpı 6 bölü 2'den 36 bölü 2'den 18. Burası da 2 çarpı 6'dan dolayı 12. Bakın altta kalan alan 30 çıktı. Yani itmemiz 30 olduğu için cevabımız E seçeneğindeki grafik doğrudur diyeceğiz. Özdeş çelik bilyelerden ve eşit uzunluktaki iplerden oluşan KLM sarkaçları şekilde konumdayken K sarkacı serbest bırakıldığında L sarkacına esnek olarak çarpıyor. Bu çarpışmanın hemen sonunda KLM sarkaçlarının hangileri hareketsiz kalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar KL'ye çarptığı anda burada hemen özdeş olduğu için K, L'ye hızlarını değiş tokuş yapacaklar. K duracak, L V hızıyla fırlamak isteyecek ama hemen yanında M olduğu için bu sefer M duruyorsa L ona hızını aktaracak, hızlarını değiş tokuş yapacak. Yani L durup K, M buradan V hızıyla fırlamış olacak. Yani demek ki o zaman K ve L gördüğünüz gibi ilk çarpışmadan sonra hareketsiz kalmış oldu. Cevabımız K ve L hareketsiz kalır. Yani C seçeneği doğrudur. Özdeş K ve L sandıkları yerçekimesinin 10 metre bölü saniye kare olarak kabul edildiği ortamda yatay düzlemde konulmuştur. K sandığı G1 G2 ağırlıklı olarak kullanılarak L sandığı ise F1 F2 büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde hareket ettiriliyor. Sürtünmenin ihmal edildiği sistemlerde L sandığının ivmesi 2 metre bölü saniye kare ise K sandığının ivmesi kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki cisimlerin özdeş olduğu belirtilmiş. Kütlelerine MM diyorum. İkinci düzenekteki L'nin ivmesinin 2 olduğu belirtilmiş. O zaman L'den yararlanıyorum. L'ye etkiyen net kuvvet eşittir toplam kütle çarpı A dersem. Bakın burada net kuvvetimiz ok yönünde ve 10 Newton şiddetinde M çarpı A dediğimde M'in buradan 5 kilogram olduğu karşıma çıkıyor. M 5 kilogramsa o zaman K'nın da kütlesi 5 kilogram olmuş olacak. Çünkü özdeşmiş bunlar. Şimdi ikinci şekle baktığımızda G1 20 Newton'muş. Yerçekimesi 10 ise demek ki bu 2 kilogram kütleli, G2 de 30 Newton olduğu için bu da 3 kilogram kütleli bir cisimmiş. O halde sistemde 30 Newton bu yönde, ters yönde 20 Newton olduğu için yine F net eşittir M toplam çarpı A'dan yararlanırsam bu yönde net kuvvetim 10 Newton şiddetinde çıktı. Toplam kütlemiz 3, 2, 5 dediğimizde 10 kilogram yaptı. Çarpı A dersek A'yı buradan 1 metre bölü saniye kare olarak buluruz. Yani birinci düzenekteki K sandığın ivmesi 1 metre bölü saniye kare çıktı. Cevabımız C seçeneği doğrudur.
Kütleleri sırasıyla 2M, 3M, 4M olan küp şeklindeki KLM blokları sürtünmesi yatay düzlem üzerinde şekildeki uygulanan yatay kuvvetine rağmen hareketsiz durmaktaymış. Yani net kuvvet arkadaşlar 0. Buna göre K bloğunun L bloğuna uyguladığı temas kuvvetinin büyüklüğü F ise düşey doğrultudaki duvarın M bloğuna uyguladığı temas kuvvetinin büyüklüğü kaç F'tir? Şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar düzenek hareket etmiyor. Etmediği için K için de F net 0, L için de F net 0, M için de F net 0. O zaman F kuvveti uyguladığımızda biz 2M kütleli cisme hareket etmediği için o da buna F şiddetinde bir kuvvet uygulamış olacak. Dengede kalacak. Aynı şey arkadaşlar, F kuvvetini bu ona aktardığında F kuvvetiyle itiyorsa o da bunu F kuvvetiyle itecek. Yani L için de lokal net kuvvetin 0 olması gerekiyor. O zaman bu buna F kuvvetini aktardığı için o da buna tepki gösterecek F kuvvetiyle. Yine 4M kütleli cisim F kuvvetiyle duvarı itiyor. Duvarda F kuvvetine bir tepki gösteriyor. K için, L için ve M için net kuvvet 0 olmalı. O halde bize K bloğunun L bloğuna uyguladığı temas kuvvetinin KL'ye F kuvveti uyguluyor. F ise düşey doğrultudaki duvarın M bloğuna uyguladığı kuvvetin de yine F olması. Yani cevabın 1 C seçeneği doğru olması gerekir. Bir otomobil kuru yatay bir yolda V büyüklüğündeki sabit hızla ilerlerken sürücü aniden frene basıyor ve tekerlekler dönmeksizin yani kayarak 10 metre sonunda duruyor. V büyüklüğündeki hızla gidiyor. 10 metre sonra arkadaşlar durduğu belirtilmiş. Bu V hızıyla hareket eden cismin sürtünme sayesinde şöyle şurada durduğunu düşünelim. Şekli aktarmış olalım. Aynı anda yağmurlu bir havada kayma anında lastikler ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı kuru yoldakinin 1/3'ü olmakta. Sürücü aynı otomobille bu yağmurlu yolda aynı hızla hareket halinde iken aynı şekilde frene basarak kayarak durmaya çalışırsa kaç metre sonra durur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar enerji korunumu ilkesinden dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olduğu için E ilk eksi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eşittir E son diyorum. Ve başlangıçta bunun bir kinetik enerjisi var. 1/2 mv karesi var. Eksi sürtünme kuvvetinden dolayı ısıya enerjimiz dönüşecek. O zaman F sür çarpı 10 metrelik bir yol almış ve sonunda durmuş. Yani 1/2 m çarpı v karemiz F sür çarpı 10'a eşit. Peki ne oluyor? Sürtünme katsayısı 1/3 olan bir zeminde aynı şeyi gerçekleştiriyoruz. O zaman yine hızımız aynı, yine kinetik enerjimiz aynı mı? Evet. Peki sürtünme kuvvetinde K çarpı N diye yazarsak K'mız arkadaşlar 3'te 1'ine indiği için elimizde bir değişiklik olmadı. Yani Fs bölü 3 olmuş oldu. Sürtünme kuvveti yarıya inmiş oldu. O halde duruş mesafesini x üssü dediğimizde x üssü arkadaşlar burasının F sür çarpı 10 alabilmesi için hop x üssünün 30 metre olması gerekecek. Yani sürtünme katsayısı 3'te 1'ine inerse aynı şartlarda ne olmuş oluyor? Burada duruş mesafesi 3 katına çıkmış oluyor. Cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz.